Şaştı yavrum, oynama tulumum.
Kıvrak zekası ile tanınan Rizeliler yine ilginç bir yapı ile konuşulmayı başardı. Rize'nin Çayeli ilçesine bağlı Derecik Köyü'nde işletmecilik yapan Sedat Şimşek, işletmesinin önüne yaptığı ahşap helikopterle ilgi odağı oldu. Yaklaşık üç aylık bir sürede tamamladığı ahşap helikopterle dikkat çeken Şimşek, yapısının ismini ise Lazkopter koydu.
Yani işletmemiz beş senedir turizm sektörüyle uğraşıyoruz. Ve yöremizde değişik bir şeyler yapma gereği duydum. Herkes de zipline yapıyor falan, onu yapıyor, bunu yapıyor. Ben yani hiç kimsenin yapmadığı, yöremizde olmayan, hatta Türkiye'de olmayan bir şeye kafaya taktım. Biz Rizeliyiz arkadaş. Bizde zaten meşhur bir lafımız vardır. Rizeli'ye imkansız yoktur. Sadece azıcık zamanımız alır. Bir hafta, fazla değil. Bir hafta düşündüm ve böyle bir karar verdim. Ben dedim bu dağ başına, bu işletmemin bahçesine bu helikopteri indireceğim dedim ve indirdim. Laskopteri bu şekilde ortaya çıkarttık. Üç ay gibi kısa bir zamanda sürdüm. Kar kış demeden yaza e, müşterilerimize, yerli ve yabancı turistlerimize bunu bir an önce yetiştirme peşine gittik ve üç ay gibi kısa bir zamanda bunu buraya yaptık. Şu ana kadar aldığımız üç gün oldu açalı. Harika tepkiler alıyoruz, yoğun bir talep var. Hem sosyal medyadan hem buraya gelip gidenlerden şaşırıyorlar, videolarını, resimlerini çekiyorlar. Hayretler içinde kalıyorlar. Bu da bizi çok mutlu ediyor.
Yani dağın başında, yani ilginç bir fikir bence bu. Genelde hani yol kenarlarına bırakılan uçakları yaparlardı böyle restoran ama burada dağın üstünde helikopteri yapmış, Rizeli'ye yakışır bir şekilde yapmış bence. Zaten bizim insanımız mucittir. Tamamen buraya gelip çay içmenizi, çay eşliğinde bu manzarayı izlemenizi tavsiye ediyorum.